Arkadaşlar, moralim bozuk olunca hemen tatlı yemem lazım. Spor. Hazır mıyız? Bakın şuna. Van stapele kurabiyesi. Şekilsiz oldu. Bakın. Bak, bak. Arkadaşlar hello, yani merhaba, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Şöyle bir şey oldu, durun, durarak anlatacağım. Ben aslında girişi başka bir video çekmiştim. <laughs> İzledim ve gıdığım o kadar çıkmış ki o yüzden maskeyle giriş yapmaya karar verdim. Dur neyse biraz indireyim. Maskeyi ben geri takayım en iyisi. Tamam. Şimdi şöyle bir şey oldu. İşten çıktım. Ondan sonra aslında ben bugün gezmek isterdim. Kimsenin planına uymadı. O yüzden kimseyle buluşamadım. Ve ben her cumartesi biri benimle görüşür umuduyla hazırlanıyorum ve işe gidiyorum. Çıkışta takılırım diye. Çünkü bugün erken çıkıyorum ve kimse benimle buluşmuyor. Ses story. Yalnızlıktan gerçekten bıktım artık. Şimdi işte eve geldim. Bugün moralim bozuk olduğu için, çünkü moralim bozuk olunca hemen tatlı <laughs> yemem lazım. Ben de dedim ki eve gideyim, bir kurabiye yapayım, akşam da yiyeyim, kendime geleyim. Şimdi yiyemiyorum çünkü oruçluyum. Şimdi eve gideceğim, size de çekeceğim. Ha bu arada başka ne yaptım? Onları da koyacağım. Sonra şu an <laughs> eve gidişimi koyacağım ve sonra video başlayacak. Mağazalar beni çok sinirlendiriyor. Kaş şeyi vardı, maskarası. Şu an fiyatı 40 TL olmuş ve şu kadarcık bir şey. İnceliği parmağımdan bile yok, tam parmağım kadar. Ve 40 TL. Bıktım artık. Almaya gidiyorum ceketimi. Bana şans dileyin.
Tane miydi?
Evet, bir tane. Şimdi kabine gidiyoruz. Şunun renginin güzelliğine bakın. En sevdiğim şarkı çalıyor. Hiç benim masalar. Ben gelince şarkı bitti. Hayattaki şansım. Yalnız 2 saattir şey arıyorum, çöp arıyorum. Elimde bununla iğrenerek geziyorum. Şunu atmam lazım. Evet. Aa, Samsunspor. Bakın. Şimdi eve gidiyorum arkadaşlar. Kurabiye işi yapacağım. Çok mutluyum. Yaparken işte size izletirim. Yine konuşuruz. Ay ben az önce mutluyum mu dedim? Yanlışlık oldu, pardon. Maskenin altından bağırarak şarkı söylüyorum ve kimse hani görmüyor ya, o çok rahat oluyor. Ama geçen de yine dışarıya çıktım ve <laughs> maske takmıyordum. Şarkı dinliyordum ve şarkıyı söylüyordum böyle bağırarak, yüz mimiklerim falan. Sonra dedim ki anne ne yapıyorsun? <laughs> Masken yok, unutma. Bu da böyle bir <laughs> Ya ben neden bir şeyi anlatırken güzel anlatamıyorum?
Şimdi bu minnoşları seveceğim. Aşkım ya bırak beni. Bu şahıs çok kıskanç. Onu kınıyoruz. Seni orada seviyoruz. Bak orada bekliyor. Güzel oluyor mu? Öyle utanırsın işte. Öyle başını eğersin işte. Baksanıza şu gözlere ya. Bak bana. Hii, Allah'ım. Ay aslında güzel de çıkıyorum ya. All for you, I would have done whatever. Arkadaşlar aslında bakın. <laughs> Benim gıdığım falan yok. Ama var. Evet, şimdi eve geldim. Birkaç işim var. Onları halledip yapmaya geçiyorum. Biz kurabiyeleri yaparken bunlar buzdolabında soğuyacak. Evet, tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar şimdi kurabiyenin yapılışına geçiyoruz. Ne yapıyoruz biliyor musunuz? Aslında bu el mikseriyle çırpılıyor ama benim el mikserim yok. Ne olur bana el mikseri sponsor olsun. Mutfak robotumda yapacağım başlangıç işini. İlk önce malzemelerimizi sayayım. 4 yemek kaşığı tereyağı. Neden böyle demiş tarifte bilmiyorum. Bana gram ver çünkü terazim var. Terazimde hemen ölçeyim. Zaten bunu da ölçerek yaptım. Baktım internetten araştırdım. Bir yemek kaşığı tereyağı ne kadar denk geliyor dedim. Öyle öyle saydım. Şimdi bunu koyduk içine. Bir çay bardağı şekeri de koyuyoruz. Ben karanlıkta mı kaldım ya? Şunu ayarlayıp hemen geri dönüyorum. Tamamen açı değiştirdim. Güneşe döndüm. Şimdi bir çay bardağı şekeri de ekliyorum. Şimdi bunları karıştıracağız. Bakalım ne olacak. Birazcık ses çıkacağı için buralarda ben konuşmuyorum. Evet, oldu diye düşünüyorum. Yani bir şeyler oldu en azından. <laughs> 2 adet yumurta ekliyoruz. Hazır mıyız gençlik? Birinci yumurtamız. Ama işte ben bu açıyı bir türlü ayarlayamadım. Birinci yumurtayı koydum. <laughs> 2 tane kameram olmadığı için böyle göstereceğim. İkinci yumurtayı da koydum. Bakın şöyle. Şimdi elimi yıkayıp geliyorum. Ölüyorum ya güneşten. Ama <laughs> her şey video için. Bunları da tekrar karıştırmaya devam ediyoruz. Bu kenarda dursun. Teknemizi alalım. Bunu ilk önce dökelim buna. Bunu ben birazcık sıyırayım. Bir tane hemen kaşık alayım. Bunu güzelce sıyırıyorum şimdi. Videoda adam hiç yoğurmuyor bile bunu. Yoğurmadan nasıl Ama ya. Birazcık da bununla çırpalım. Sonra da diğer malzemeleri ekleyeceğim. Ya çık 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 çık. Bir dur. İnşallah ben bu kurabiyeyi bitirene kadar bu güzel güneş gitmez. Gerçekten güneşte farklı bir insanım, gölgede farklı bir insanım. Ya size de böyle oluyor mu? Bakın mesela şu an her şey tamam, okey. Evet, bu kadar yeter. Gerçekten yoruldum ya. Şimdi diğer malzemelerimizi koymaya geçiyoruz. Kabartma tozu bir paket. Kakao 4 yemek kaşığı. 2 su bardağı un. Şimdi bunları süzgeçten geçirelim. Topak topak kalmışlar. Şöyle şöyle yapalım. Gitsin. Şuraya da çekeyim. Yine ben geldim. Hangisiyle yapsam bilmiyorum. İlk önce şununla bir yoğurayım. Yoğuruyorum, evet. Dıştan içe doğru. Ben sinir oldum şu anda. Of. Elimle yoğuracağım ya. Aman. Bir şey diyeyim mi? Neden 2 saattir uğraşıyorum ki? Şu an var ya hemen toplandı ya. Aa, arkadaşlar ben ne yapmıştım biliyor musunuz? Ben bu kurabiyeyi denemiştim. Ama başka bir tarifle denemiştim, tamam mı? Fırından çıktı. Heyecanlıyım, böyle içini açacağım ve içinden beyaz çikolata böyle akacak. Videosunu da çektim, hatta buraya koyarım. Kurabiyeyi ortadan ikiye ayırıyorum ve içinde hiçbir şey yok. Şimdi bu sorunun neden kaynaklandığını söyleyeyim ki siz de belki aynısını yaparsınız. Ben beyaz çikolata diye böyle hani damla çikolatalı gibi böyle yuvarlak yuvarlak ama damla çikolata değil, böyle ipince bir tane Ülker'in beyaz çikolatası var. Ne kadar uzun bir cümle kurdum. Neyse, o beyaz çikolatadan vardı. Meğersem hani koyduğum parça onun içine yetmemiş. Şimdi başka bir tarif deniyorum. Tarifin linkini aşağıya bırakacağım. Evet, hamurumuz oldu. Bakın şuna. Hamurumuz. Bakalım bundan kaç tane çıkacak. Dolaba koymuştum çikolataları soğusun diye. Çünkü soğuk olması gerekiyor. Onları alacağız. Sonra sütlü çikolataları hamurumuza karıştıracağız. Beyaz çikolataları da hamurumuzun içine koyacağız. Şimdi bunları, ay burayı çekeyim. <laughs> Şimdi bunu hamurumuza yedirelim. Çok karıştırmıyoruz. Neden? Çünkü elimizin sıcaklığıyla bunlar erimesin diye. Parça koparıyoruz, tamam mı? Yuvarladım. Böyle bastırdım, bastırdım. Şu beyaz çikolatayı içine koydum, kapadım. Tekrar yuvarlıyorum. Böyle biraz şekilsiz oldu. <laughs> Ama olsun.
Şöyle. Kurabiyenin adını ben size söyledim mi? Hatırlamıyorum. Kurabiye Amsterdam kurabiyesi. Van stapele kurabiyesi. Bu arada dışarıda yine çocuklar konuşuyor. Duyuyor musunuz bilmiyorum. Yani video çekerken asla yalnız olamıyorum. Bu arada size biraz kendimden konuşayım. Ay ödüm koptu. Nasıl gidiyor işim? Ya şaka maka başlayalı 2 ay oluyor. Hangi ara gerçekten geçiyor zaman hiç anlamıyorum. Zaman bu kadar hızlı geçmemeli. İşim güzel gidiyor ama ortamı falan bayağı alıştım, sevdim. Darısı iş bulamayanların başına, inşallah bulursunuz. Evet arkadaşlar, tamamladık. Kaç tane çıktı? Tam 12 tane kurabiye çıktı. Bunları dolaba götürüyorum. Dolapta yarım saat boyunca bekleyecek. Sonra hemen geri geliyorum. Biz de o sırada hiçbir şey yapmayacağız. Ben de o ara mutfağı toplayayım. Sonra fırına atarım. Ne düşündüm? Acaba dedim 6 tanesini şimdi, 6 tanesini iftardan sonra mı atsam diye. Dudağımı yaladım. Oruçluyum ben. Dudağımda ruj var, dudağımı yaladım. Zaten zor can çekişiyorum. Yarım saat sonra sizinle görüşeceğiz. Beni bekleyin. Geri geldim. Fırın kağıdımızı tepsiye serdim. Bir şey diyeyim mi ya? 6 tane koymak tepsiye biraz şov ya. Hiç gerek yok fırını bir daha çalıştırmaya. Fırını bu arada bunları dolaptan çıkarmadan önce açtım. 180 derecede ve 10-12 dakika pişecek. Sizi fırına götürüyorum kurabiyelerle beraber.
Sky. Feel the ground shaking underneath, trying to take me alive.
Evet, kurabiyelerimiz oldu. Şimdi şöyle elime alıyorum. Sıcak ama bakın. <gasps> Ay yandım. Tamam, biraz bekleyeyim. Arkadaşlar bu arada güneşte hiç güzel çıkmıyormuşum. Neden bunu söylemediniz? <laughs> 2 saattir kendimi güneşte güzel çıktığıma inandırıyorum ama yine videoları izledim. Yine öyle değil. Şurada bir tane gördüm. Bakar mısınız? Bak, bak. İçine bak, içine. Burayı üstten çekeceğim. Bekleyin. Kurabiyelerimizi gördünüz. Yanımdasın, dokunamıyorum. Çok saçma. Gördünüz mü? Aktı. Çok üzgünüm şu an bunları yiyemediğim için ama sağlık olsun. Şimdiden hepinize izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Beni, muhabbetlerimi dinlediğiniz için. Başka bir videoda tekrar buluşmak üzere.
Şöyle biraz daha geleyim. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı da aşağıda bekliyorum. Yerken ufak bir şekilde çekeceğim. Unutmayacağım. Evet, kurabiye gerçekten harika olmuş. Bayıldım. Hemen gidin, deneyin, yapın ve siz de mutlu olun. Birkaç haftadır sürekli ekliyorum ve canım çok sıkkın. Bu kurabiyeyi yaptığım için çok mutluyum. Şimdi beni ekenler düşünsün. Hepinize hayırlı iftarlar diliyorum. <laughs> Tüm Ramazan için veda ediyoruz. Ben şimdi iftara geçiyorum. Hoşçakalın. Hepinizi çok seviyorum ve kocaman öpüyorum.
No, I got no, no, no rival.